Person in the world to you.
Bir zamanlar bir oyuncakçı dükkanında bir bebek vardı. Çok güzeldi ama çok da yalnız. Bu yüzden sık sık ağlardı. Sorarsak öğrenirdik mutsuzluğunu belki.
Kıpırdayamıyorum ki.
Bakardı koşup gülen çocuklara, imrenirdi hareketli oyuncaklara, düşünürdü hep kara kara.
Onlar gibi hareket edebilsem inanın başka hiçbir şey istemezdim.
Onların vardı kasları, eklemleri, vücutları ancak onlarla hareket ederdi. Eklemler kaslarla beraber vücuda hareket verirler. Dönmek için sağa sola gereklidir eklemler. Oysa bizim güzel bebekte hareketten yoktur eser. Onda kas, bağ, eklem ne gezer? Bir gece kimse yokken dükkanda dans etmeye başladı bebekler.
Bakın ben de hareket ediyorum. Dileğim gerçekleşti, oynuyor elim kolum. Canlandım işte, ben de dans ediyorum.
Omuzları oynatın bir aşağı bir yukarı. Belinizi tutup karnınızı çıkarın dışarı. Sallanın ileri geri. Yukarı aşağı, dışarı içeri. Eğlenin, yer vermeyin hiç derde. Oturup kalkın olduğunuz yerde. Dönerek eğlenin, dans edip şenlenin. Bir sağa dön, bir sola. Kolunu, elini, bileklerini salla. İçeri dışarı, ileri geri. Oynuyor insanın her yeri. Sallan yuvarlan böyle. Zıplarsın neşeyle. Kaslar, bağlar, eklemler. Hep birlikte çalışıp cansıza bile can verirler. Eklemlerin var becerikli, bütün vücudun hareketli. Eklemler kemiklerin buluştuğu yerdeler. Kemikleri birbirine eklerler. Oynayınca eklemler canlanır eller. Can verir iskelet denen çatıya. Kollara, bacaklara, boynun hakim başına, döndürürsün sağa sola. Durmadan, yorulmadan gün boyunca çalışırlar eklemler. Çalışırken, oynarken hem güler hem ağlarken kaslar oynar yerinde. Omzumuzda, boynumuzda, dizimizde kaslar var. Bazısı incedir, bazısı kalın, genişi var, darı var. İskelet vücudumuzu ayakta tutar. Hareket vücuda sağlık ve güzellik verir. İnsanlar hareketle hem güçlenir hem eğlenir. Yukarı aşağı, dışarı içeri, kollarımız sallanır ileri geri. Kaslar, bağlar, eklemler. Hep beraber çalışıp cansıza can verirler. Dükkan açılınca o sabah gülüyordu bizim bebeğin yüzü. Sıyılmıştı yüzünden üzüntünün örtüsü. Bir kız çocuk beğendi bu gülüşü.
Ne güzel gülüyor değil mi?
Satıcı da fark etmişti bu işi.
Hep asardı yüzünü. Hiç böyle değildi. Acaba onu ne değiştirdi?
Ey eklemler, can veren becerikli eklemler, canlanırlar sizinle, cansız bebekler bile.